Sabah uyandım, yanımda yoksun. Solumda bir acı, senden yoksun. Soluksuz kaldım köşelerde yalnızım. Sanki yorgun inan değildi sonsuz. Bitti gitti, seyrettik aşkı. Sanmışım yolu yordamı bu. Böyle yazılmadı ya da ben öyle kandım. Şimdi bir başımayken kimin öyküsü bu? Benim öyküm birazcık yaralı, kalbimin pek çok yeri yamalı. Kan akar kanadımdan, düşer yere geri kalanım. Bu benim öyküm birazcık yaralı, kalbimin pek çok yeri yamalı. Kan akar kanadımdan, düşer yere geri kalanım.